Geçenlerde bir tenis maçı izledim. Maçta dünya bir numarasıyla e, dünya yirmi beş numarası oynuyor. Dünya bir numarası İtalyan bir oyuncu Jannik Sinner diye bir adam. E, yirmi beş numarada Draper, İngiliz. Maçta şöyle bir şey oldu. E, ilk seti yedi beş e, Sinner kazandı. O dünya bir numarası olan Sinner. İkinci seti de e, böyle çok çekişmeli geçti ve yine Sinner kazandı yedi altı. E, üçüncü sette de adam yani iki sıfır geriye düşmüş oluyor. iki sıfır geriden gelip de o adamı yenme ihtimali çok düşük. Çünkü şöyle bir şey. Bu bahsettiğim yedi beş ve yedi altılık setlerin toplam süresi iki buçuk saat sürmüş. iki buçuk saat tenis oynamış bir adamın iki sıfır geriden gelip hem o yorgunluğu hem de rakibini yenmesi imkansız. Hani şöyle mesela. Şimdi ilk, ilk sette yedi beş şöyle oluyor. Ee, işte atıyorum mesela iki bir, iki iki, üç iki, üç üç falan gibi böyle çekişmeli çekişmeli geliyor. Ve en son işte beş beşten altı beş ve yedi beş oluyor. Sinner kazanıyor. Okey. İkinci sette şimdi bu Draper bir bir yapmak için uğraşıyor belli ki. E, ve e, yine aynı şekilde işte üç üç, dört dört, beş beş falan geliyor. beş beşten altı beş oluyor. altı altı oluyor. Sonra en son artık e, tie break oluyor ve yedi altı da e, yine Sinner kazanıyor iki sıfır. E, ama şimdi öbür adamın psikolojisini düşünürsen e, yani yedi altı o kazanmış olsaydı bu sefer maç bir bir olacaktı. E, bir bir olduğunda da o maça asılması için bir morali olacaktı adamın. Yani iki bir üç bir ya da iki bir iki iki üç iki yapacak. Ama şimdi o tiebreak'te de kaybedince yedi altı ve iki sıfır geriye düşmüş oluyor. iki sıfır geriye düşmüşsün ve iki buçuk saat boyunca uğraşıyorsun ve iki sıfır geridesin. Oradan senin o maçı almak ihtimalin artık mental olarak kalmamıştır. Yani o kadar o kadar büyük efor, insanüstü bir şey yapman lazım yani. Çok hem yorulmuşsun, iki bir yapacaksın ki karşındaki de armut toplamıyor yani dünya bir numarası. Sen iki bir yapacağım umuduyla üçüncü sette bastırırsın, adam üç sıfır yapabilir yani çok rahat bir şekilde.
Hocam bu gerçekten önemli mi ya? Bu kadar anlattın ama.
E, o zaman da <laughs> hiç o zaman da hiçbir e, şeyin kalmaz. Hem belki kendine saygını da kaybedersin. Ondan sonra ya iyice moral bozucu bir şeye dönüşür yani. Ulan o kadar uğraştım, üç sıfır yenildik, yuh amına koyayım falan.
Yani tenis sayı sisteminde bence şöyle bir arıza var. Ee, şimdi ilk seti yedi beş kaybediyorsun. İkinciyi yedi altı kaybediyorsun. Yani to- sayıları toplarsan e, on dörde on bir olmuş oluyor. on dörde on bir mesela diyelim e, futbol maçı olsun. on dört on bir geridesin. Şimdi on dört on bir gerideyken bir maçı alma ihtimalin hala var yani ve uğraşmaya değer. Çünkü üç tane gol atarsın. on bir tane atmışsın demek ki bayağı gol atılan bir maç. üç tane daha gol atarsın. on dört on dört yaparsın. Oradan hop işte on beş olur, on altı olur, on altı on beş olur. Bir şeyler olur yani. Ama şimdi o kadar aldığın sayı on dört karşı taraf almış. Sen on bir sayı almışsın ama iki sıfır denip onların hepsi temizleniyor. Yani sen sıfır noktasındasın. Bu, bu bence büyük haksızlık. İkinci seti Draper alsaydı toplam sayılarda çok büyük fark olmamasına rağmen eşitlik olacaktı. Yani hala şansı olacaktı. Ama böyle çok küçük böyle bir, bir ayağın kayıyor, düşüyorsun falan gibi bir şey oluyor ve maçı, maç kopuyor. Ve bence sanki böyle bir e, şey var yani bu tenisin karışık böyle bir sayı sisteminin olmasında sanki bir, birilerinin bir parmağı var yani. İyi oynayan oyuncu e, kolay maç kazansın gibi. Acaba böyle mi? Bilemiyorum. Şimdi çok tenis maçı izledim. Ee, ya da iyi oynayan taraf fazla yorulmasın mı acaba? Hani adam zaten iyi oynamak için çok çalışıyor. Bir de biz yormayalım. Böyle bir şey mi? Böyle bir kafa mı var orada? Hani böylece insanlar iyi oynayan tarafın ezici üstünlüğünü izleyebilsin maçlarda. Böyle bir şey mi acaba? Bilemedim. Başka neler olabilir? Düşünelim. Ya da ya da belki e, böyle uyanık tipli oyuncular varsa da hani sayı almak için her şeyi yaparım abi. Alttan girerim, üstten çıkarım. İşte sağ sol sağ sol yaparım. Ondan sonra bir kesme atarım. Hop filenin dibine. Oradan işte kazanırım. Üç tane bunu yapsam bir oyun kazanmış oluyorsun. Şey, dört tane. İşte on beş, otuz, kırk üstüne bir sayı daha alırsan iki sayı farkla kazanabiliyorsun setleri. Şey oyunları. Acaba bu mu? Yani şu mu? Hem iyi oynayan hem de karşısının açıklarını bulup oradan uyanıklık edip dört sayıyı üst üste alabilen. Çünkü şöyle oluyor. dört sayı üst üste aldıktan sonra bir oyun almış oluyorsun. Ee, oyunu aldıktan sonra artık o bir sayı cepte. Bir sayı aldım. bir sıfır. Olmaz. Çok uğraştım ben bunun için. dört sıfır mı yeneceğim ben seni? Böyle, böyle kırk, kırka sıfır falan böyle. kırkın da üstü. kırkın üstü söylenmiyor da kırk beş mi oluyor, elli mi oluyor, altmış mı oluyor artık kaç oluyorsa.
Hadi kapatıyorum ya. Tutamayacağım.
Yani yani bu bence bence çok tuhaf.
Yani bir sıfır öndesin. Şimdi aynı şeyi tekrar yaparsan, tekrar başarırsan iki sıfır, üç sıfır öyle gidiyor. Şimdi sen bunu sürekli yapabilirsen, karşı tarafı moral olarak da çökertebilirsen ve e, yani karşı taraf şunu gördüğünde de çok kötü hisseder. Ya ben bu heriften iyi oynuyorum ama bu, bu sayıları bu ip ne alıyor? Nasıl oluyor bu iş falan deyip sonra <clears throat> şöyle düşünebilir. Ben ne kadar uğraşsam da bu karşı taraftaki pislik yapıyor ve e, ben kazanamayacağım e, psikolojisine girebilir. Ondan sonra sen zaten ben kazanamayacağım psikolojisine girersen iyi olsan da kazanamıyorsun. Kazanamazsın. Yani ben masa tenisinden hatırlıyorum. E, çok oynadım ben üniversitedeyken filan. E, şunu keşfetmiştim. E, karşımdaki rakibi e, sinirlendirebilirsem e, ve onu bir nevi e, fevrileştirebilirsem, hareketlerini hafif hafif kontrol dışına doğru kaydırabilirsem o maçı kazanmam çok kolaylaşıyordu. Yani adam mesela bir sayıyı alıyor. Güzel bir sayı alıyor mesela. Sen ona diyorsun ki işte hmm, çok güzel, çok şık. Hani bilardodaki gibi şöyle yapıyorsun falan. Ondan sonra seninle o anda rekabet halinde ama sen ona çok güzel falan diyorsun. O da sana kızıyor böyle. İçten içe kızıyor. İyiyim tabii oğlum, sana mı soracağım gibi bir havalara giriyor. Ondan sonra e, sen tabii kontrol aslında sende, o farkında değil. Sen böyle gerekli hamlelerini adım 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 yapıyorsun. Ondan sonra bir bakıyorsun maçı kazanmışsın. Karşı taraf Allah Allah ya ben niye bugün sinirliyim ya falan oluyor böyle. <laughs> iki bin iki Dünya Kupası. Brezilya Türkiye ilk maç. bir sıfır öndeyiz. İkinci yarı başlıyor ve bir bir oluyor. Bizimkilerin gittikçe gerilimi artıyor. Ondan sonra Brezilya pislik yapmaya başladı. Ne yaptı biliyor musunuz? Hakan Ünsal Rivaldo'ya korneri atması için bir top atıyor. Top Rivaldo'nun dizine geliyor. Normal bir top, öyle hızlı bir top da değil. Rivaldo kendini bir yere bir atıyor. Böyle yüzünü tutuyor. Sanki kafasına taş atılmış gibi. Allah'ım bir pozlar, bir roller, bir oyunlar böyle. Ondan sonra Hakan Ünsal bu pozisyondan ikinci sarı kartla kırmızı kart gördü ve atıldı oyundan. Ondan sonra da bir penaltıyla iki bir yenildik. O maçta Türkiye Brezilya'yı elinden kaçırdı. Yeniyordu yani. Ve yenildik iki bir. O kupayı da kim aldı biliyor musunuz? Brezilya. Ya. O yüzden bizim duygusal tarafımız spor oyunlarında biraz böyle oyunumuzu etkiliyor bence. Böyle heyecana kapılıp hareketlerimizi kontrol edemiyoruz. Böyle hakem de tabii yemiyor böyle şeyleri. Heyecana kapılan kimse onu cezalandırıyor. Bir nevi. Biz de hep heyecana kapılan taraf olduğumuz için biz cezalandırılıyoruz. <laughs> Niye sinirlisin acaba? Bir düşün. <laughs> Kaybettin de ondan.